Aslında hepimizin en büyük dertlerinden bir tanesi olsa gerek. Özellikle işte pandemiden çıktık, yani çıktık zannediyoruz ama işte 2 sene içerisinde bir sürü sorun da yaşadık ama bunlardan bir tanesi herhalde kilo bizim için. Farkında bile olmadığımız, fark etmediğimiz ama herkesle birlikte kilo aldığımız bir dönemden çıkış yapıyoruz ama özellikle şimdi bunları verirken bölgesel olarak zayıflamak, hedeflediğimiz bölgelerden kiloyu vermek nasıl olur acaba diye düşündüğümüzde her zamanki gibi Melike Çetintaş bizimle birlikte, kendisiyle bugün özellikle bölgesel zayıflama konusunda neler yapabiliriz onu konuşacağız. Hoş geldiniz yine programımıza.
Hoş bulduk Burcu Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Yine mükemmel görünüyorsunuz.
Siz de öyle, yine aynı şekilde çok teşekkür ederim. Yanlış bir şey söylemedim herhalde. Bölgesel zayıflama çok daha böyle aslında hedef aldığımız bir şey. Doğru mu?
Evet.
Yani böyle herhalde karın bölgesinden bel çevresi ve kalça mıdır?
Bel çevresi, basen, kalça.
Ha, tamam, okey. Siz daha iyi söylüyorsunuz, daha iyi anlatıyorsunuz. <laughs> Belli bir yaştan sonra da işte yağdı, sırttı, beldi falan, koldu falan böyle bir karışıyor aslında.
Her yer. Evet.
Ne yapmak lazım? Gerçekten bölgesel olarak hedefleyebileceğimiz şeyler var mı?
Kesinlikle herkesin hayali bölgesel olarak kilo vermek. Çünkü kişiler diyete başladıklarında en büyük endişeleri, ay ben çok zayıflarsam yüzüm çöker mi, hasta gibi mi görünürüm, ben sadece göbeğim erisin istiyorum, basenim erisin istiyorum gibi motivasyon kaynaklarıyla geliyorlar.
<laughs> Çok iyi, süper.
Aslında yağlar genetik yatkınlığımıza göre bölgelere dağılıyor. Kadınlarda hem bel çevresinde hem de basen bölgesinde olurken erkeklerde genetik yatkınlıktan dolayı hep bel çevresinde ve göğüs kısmında yağ depolanır. Bir kişi eğer gerçekten doğru bir diyet yapıyorsa zaten yağ kütlesinden kayıp sağlar tartıda. Yağ kaybedersek bölgesel olur. Yani aslında şöyle bir şey söyleyemeyiz. Herhangi bir gıda, besin maddesi ya da ilaç gidip göbeğimizdeki, basenimizdeki yağların yakılmasına yardımcı olmaz. Ama doğru bir beslenme düzeni kurarsak, tartıda gördüğümüz eksiler yağdan kayıp sağlarsa zaten bölgesel olarak zayıflamış oluyoruz.
Peki. Kilosu normal olduğu halde işte sizin de dediğiniz gibi, yani mesela kilosu normal nasıl, mesela nasıl değerlendirmek lazım? Kişi kendini, tabii ki ben bazen böyle kendim söylüyorum, kendimi de yanıltıyormuşum, yanlış çıkarıyormuşum gibi olmasın. Ben aslında insan nasıl kendini mutlu hissediyorsa o şekilde kalmalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Hani böyle aynaya baktığınızda biz böyle programda özellikle de çok fazla dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi, söylememeye çalıştığımız daha doğrusu, böyle her gün tartıya çıkıp da kendinizi kontrol altına alıp da böyle stres içinde yaşamamanız lazım bence.
Evet, diyeti bırakma sebeplerinde bir numara tartılmak mesela sürekli.
Yani bence zaten çok zor bir şey olsa gerek, yapmamak gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet.
Ben normalde kendimi giydiğim kıyafetlerle ya da işte aynaya baktığımda evet mutlu muyum değil miyim öyle.
Mutlu musunuz? İyi hissediyor musunuz?
Aynen. Eğer sizi gerçekten çok rahatsız ediyorsa aslında, yani genel anlamda böyle sağlığınıza da etki ediyorsa kilonuz, biraz müdahale etmeniz gerekiyor.
Evet.
Yine bir diğer taraftan da dediğimiz gibi işte baktığında pantolonun kapanmamasından rahatsız oluyorsun, memnun mu değilsin bölgesel. Aslında sorun illa kilo olmak zorunda değil anladığım kadarıyla, doğru mu?
Evet.
Onu mesela nasıl yani gündelik hayatımızda mı bizim biraz kendimize alışkanlıklarımıza dikkat etmemiz lazım ya da ne bileyim yaşa da herhalde bağlıdır diye düşünüyorum. Biraz metabolizmamız yavaşlıyor.
Yavaşlıyor mu? Yaşla beraber.
Bu soru değil. Ben bunu soracak son insanım, öyle söyleyeyim.
<laughs>
Ama sorayım hadi peki öyle söyleyeyim. Yavaşlıyor mu? Bilmiyormuşum gibi sordum. Çünkü yaşıyorum. Dün yediğim şey bugün kilo yapıyor yani mesela çok rahatlıkla.
Burcu Hanım, bunu siz söylüyorsanız lütfen.
Çünkü ben çok dikkat ediyorum. Hiç bunları ben de yani gerçekten biliyorlar.
<chuckles>
Benim zaten izleyiciler de benim çok dikkat ettiğimi biliyorlar.
Evet.
Ama belli bir yaştan sonra dikkat etmek gerekiyor yani, bu kadar basit.
Evet, daha kolay kilo alıyoruz tabii ki yaş ilerledikçe.
Evet tabii ki.
Ama bu demek değil ki ileriki yaşlarda kilo veremeyiz, öyle bir şey yok.
Hı hı.
Menopoza girdiğimizde kilo veremeyiz, böyle bir şey de yok. Bir kişi ideal kilosunda olup olmadığını aslında birçok faktörle biz değerlendiriyoruz. Beden kitle endeksi, bununla birlikte yağ analizlerine bakıyoruz kendi ölçüm cihazlarımızda. Kişi zayıf olduğu halde yağ yüzdesi yüksek olabilir. Hatta öyle ki 57-58 kiloda yağ yüzdesi obez bir insanınki kadar yüksek danışanlarımız olabiliyor. Burada demek ki kişi aslında zayıf ama yağlı yiyeceklerle besleniyor. Fast food, atıştırmalıklar, karbonhidrat. Zayıf olmak sağlıklı kilomuzda olduğumuz anlamına gelmiyor sizin de söylediğiniz gibi. Böyle bir durumda da tabii bazı hormonların da etkisi var. Özellikle insülin direnci ve diyabette karın ve bel çevresinde acayip bir yağlanma oluyor. Yine tiroid hastalıklarında da öyle. Böyle bir durumda kişiyi önce atıyorum 60 kilo, 55 kilo olmak istiyor ya da 60 kilo ama 60 kiloda daha fit görünmek istiyor. Önce birkaç kilo yağ kaybettirecek bir diyet programı oluşturuyoruz. Atıyorum 5 kilo zayıflattık, 55 kiloya düşürdük. Daha sonrasında kas ve doku oranını arttırmak için protein ağırlıklı bir beslenmeyle tekrardan 60 kiloya çıkmasını sağlayabiliyoruz. Ama önce yağlarımızı verip daha sonra doku oluşturarak bu artışı sağlıyoruz.
Size gelen sorulardan bir tanesi de şeymiş işte, siz kendinize söylediğiniz için söylüyorum. İşte yüzüm çok çöker mi? Ya da işte şurası biraz değişir mi falan diye.
Evet. Sarkma olur mu?
Heh, sarkma herhalde en büyük.
Evet.
Çünkü çok büyük kilolar, çok fazla kilolar verildiğinde da olabiliyor.
Sarkmalar oluşabiliyor.
Ya da oluşmadığı zamanlar da oluyor aslında. Bundan bahsedelim.
Aynen öyle.
<laughs> Tamam.
<chuckles> Eğer kilo verirken sağlıklı ve dengeli bir şekilde zayıfladıysanız, yani sizin de bahsettiğiniz gibi komşunun listesini yapmadıysanız, kendinizi aç bırakmadıysanız, hazır tarifler, şok diyetler, detoks içecekleri, sürekli olarak az beslendiğimizde tartıda gördüğümüz eksiler yağdan değil kastan ya da sudan kayıp oluyor.
Evet.
Hem sarkıyoruz hem de çok çabuk geri alıyoruz diyeti bıraktığımızda. Sürdürülebilir bir düzen kurmak lazım. Aslında az yemek her zaman kilo alma sebebidir. Gelen danışanların anlattığı hikaye hep benzer oluyor. Ekmeği kestim ki ekmek, esmer ekmek zayıflamaya yardımcı bir yiyecek aslında. Kan şekerini 3 saat boyunca regüle edebiliyor, düzenleyebiliyor.
Ben detoks içeceği istiyorum hocam. Kapıdan giren herkes detoks içeceği isteyerek başlıyor. Bunun yerine eğer tartıda 40-50 kilo bile verseniz bunun %70'ini yağdan kaybediyorsanız 1 gram bile sarkmıyorsunuz. Bugüne kadar 50 kilo verip de sarkan bir danışan görmedim yağ kaybettiğinde.
Uf, ne güzel söylediniz. Ya ben şimdi mesela ilk kez böyle bir şey duyuyorum ve öğreniyorum açıkçası. Bu şeyi filan da aslında konuşmak lazım. Siz söylediğiniz için söylüyorum. Böyle ani işte detokslar filan. Biz de burada kendimiz de vereceğiz, veriyoruz da zaten böyle.
Evet.
Yani değil mi, yanlış mıyım, hafta içerisinde işte
Sürekli hale gelmemesi lazım.
anlık, evet, ah bravo, anlık bir şeyden etkiyi alabilmek için bunlardan bahsediyoruz.
Bazen kurtarıcıya ihtiyacımız oluyor.
Ben neyi duyuyorum biliyor musunuz? Siz de duyuyorsunuzdur herhalde büyük bir ihtimalle. Belki sizler de duyuyorsunuzdur sevgili izleyicilerimiz. Böyle mesela çok göz önünde olan insanlarda daha çok gördüğümüz böyle, tabii ki bizde tabii çok göz önünde olan insanların çok daha fazla irdelendiği bir toplumdayız olduğumuz için, sadece bizde değil dünyanın her yerinde böyle aslında.
Toplumdayız. Evet.
Böyle bir zihniyette olduğumuz için ister istemez çok daha fazla baskı uygulanıyor ve onlar da daha fazla ve daha hızlı ve daha etkili bir şekilde kilo kaybedebilmek adına çok değişik yöntemlere de başvurabiliyorlar.
Evet.
Onlardan bir tanesi de bildiğim kadarıyla böyle aç kalarak filan. Duyuyorum birkaç kişinin uyguladığı yöntemi. Bir gün içerisinde bir tane yumurtayı filan böyle gün içerisinde paylaştırarak filan.
Dönem dönem değişiyor bu popüler diyetler.
Ha, duyuyorsunuzdur herhalde.
Su diyeti, işte aralıklı oruç var.
Siz de duymuşsunuz. Ha evet. Böyle ben hayatımda ben inanamadım mesela, birisi bana söyledi mesela çok kilo kaybetmiş.
Var.
Nasıl yaptın dedim. Böyle böyle işte birisiyle çalıştım. İşte bir gün içerisinde bir tane yumurta yedim ama olsun değdi filan diyor. Yani heh, bravo.
Ama sonra hemen geri artıyor. Bir sarkma da oluyor işte bu süreçte.
Bunlardan filan bahsetme. Heh, tamam. Bunlardan bahsedelim ben istiyorum çünkü. Evet bence de, ben de etkisini görüyorum. Gördüm bir sürü insanda, kendim de gördüm değil. Yanlış anlamayın. Gözümle gördüğüm insanlar var gerçekten böyle günde bir tane yumurta.
Çok zayıfladılar.
Yani benden de bir tane günde bir tane yumurta verirsem ben de çok zayıflayabilirim aslında. Mantıklı gelmiyor bana.
Evet.
Yani veren de mantıklı gelmiyor, yiyen de çok mantıklı gelmiyor ama vardır bir sebebi tabii ki. Hiç böyle kime göre, neye göre, kime, hiç kimseye şey yapmaya gerek yok aslında. Ama dediğim gibi daha sonra tekrar yemek yemeye başladığın zaman hızla geri alıyor.
Hemen çıkıyor.
Hatta belki de çok daha fazla geri alıyor olması lazım mantıken.
Evet. Daha fazla yağ depoluyor. Çünkü uzun süreli açlıklarda kan şekeri dengesi bozuluyor. Vücut kendini atıyorum. Benim bazal metabolik hızım 1500 kalori, böyle düşünelim.
Hı hı.
Ben dediğiniz gibi bir şok diyeti uyguluyorum. Bunu bir hafta 10 günden fazla yaparsam kendimi vücudum koruma altına alacağı için 1000 kaloriyle çalışmaya başlıyor. Biraz daha az yiyorum, 700 kaloriyle çalışmaya başlıyor. Evet, tartıda eksiler görüyorum ama vücut stres olduğu için yağlarını saklıyor. Harcadığı şey kas ya da su oluyor.
Ben zayıfladım, 15 kilo verdim diyelim ki. Tabii ki de ömür boyu fiziksel de iyi görünüyorum.
Hem tartıda gördüm hem de fizikselde görüyorum etkisini.
Ama daha sonra normal düzene geçtiğim zaman zaten stres altında olan bir vücut var. Kendini korumak için bir de yavaş çalışıyor, bazal metabolizma hızım düşmüş. Hemen yediklerinin 2-3 katın fazlasıyla yağ depoluyor. Sürdürülebilir olmayan hiçbir düzen kalıcı zayıflama sağlamaz. Ama bizim toplumumuzda sizin de söylediğiniz gibi bir psikolojik şiddet var. Kilolu olduğumuzda da çok eleştiriliyoruz. Zayıfladığımızda ama hiç yakışmamış, yüzün çökmüş, ay hasta mısın?
Zayıf olduğumuzda da. Evet.
Bu yüzden insanları mutlu etmeye çalışmak yerine kendimizi mutlu edeceğimiz kilolarda olmamız gerekiyor.
Ne güzel söylediniz ya, ne güzel söylediniz. O stres altına girme meselesini de bence konuşalım. Çok da fazla insanların farkında olduğu bir konu olmadığını düşünüyorum bunun. Bu işte bir başta aslında konuştuğumuz o her gün kilo tartıl, yani tartının üzerine çıkmanın insana verdiği baskı kendine yani.
Tartılmak.
Sonuçta kimseyle paylaşmıyorsun. Yanlış mıyım? Belki tabii ki bunlardan bahsedelim.
Fizyolojik bir yanı da var. Kortizol artıyor, stres hormonu.
Şimdi şöyle bir şey, eğer danıştığınız birisi varsa ve bunu size soruyorsa bence sormasın yani bu arada kilo şeyini her gün tartı üstüne çıkmanızı istemiyor olması lazım.
Her gün tartıl, evet. Çok yanlış.
Bence bana göre yine siz yine daha güzel anlatacaksınızdır herhalde büyük bir ihtimalle.
Haftada bir gün.
Siz kendiniz kimseye söylemiyor olsanız bile gördüğünüz kilodan rahatsız ve mutsuz olduğunuz için, bunu ben kendim de yaşadım. Çok yakınımda insanlardan da görüyorum. Yani her gün tartılıp da işte 1 kilo almışım, 300 kilo almışım, 300 gram almışım.
Bırakıyor zaten.
Aynen öyle. Ya da verememişim. İlk gün işte 500 gram verdin, herkesle paylaşıyorsun. Ertesi gün 1 kilo daha vermişsin filan, herkesle paylaşıyorsun. Sonra o mesajlar bir anda kesiliyor nedense. Çünkü duruyor. Biz de biliyoruz. Yani o kilo vermenin bir anda kesildiğini ve hatta o gördüğün rakamın azalmıyor olmasının da insanda böyle değişik bir psikoloji yarattığını çok iyi biliyorum.
Evet. Stres.
Ondan bahsederseniz çok çok iyi olur bence.
Tartıda gün gün gördüğümüz eksiler veya artılar yağ kayıpları değil, ödem iniş çıkışları. Aslında zayıflamak kilo almaktan çok daha kolay. Vücut çok kolay yağ kaybedebilirken olmayan bir dokuyu, zayıf olan kişiler de bizlerle çalışıyorlar kilo almak için, olmayan bir dokuyu oluşturmak çok daha zor. Her gün tartıda gördüğümüz artılar ve eksiler ödem iniş çıkışları olabilirken haftada bir gün sabah açken özellikle tartının yerinde değiştirmezseniz hep aynı sonucu görürsünüz. Bu demek değil ki ben bir hafta boyunca çok düzenli listeme uydum, her şeyi yaptım, tartıldım artı. Bu da yine vücudumuz belki o hafta hafıza kilosundadır. Yıllarca kaldığımız kiloları geçmek çok zor oluyor mesela. Orada hemen şok diyeti, detoksu oraya koymak gerekir. Normal bir beslenme düzenine değil de. Belki ödem toplamış olabiliriz. Yani kişinin motivasyonunu en çok bozan, diyeti bırakma sebeplerinde bir numarada olan her gün tartılmak var. 2 numarada süre hedefi koymak var.
Hı, bravo.
Ben bu hafta 5 kilo vereceğim.
Var mı bek veren?
<laughs> Çok, yani olabilir.
Evet.
Mesela yüksek bir kilodaysak 5 kilo da görebiliriz ama 2 ayda benim mezuniyetim var, düğünüm var, nişanım var.
Ha, tamam. Ha, tamam, okey.
<chuckles> Bu da insanda stres oluşturuyor. Stres hormonu dediğimiz kortizol yükseldiğinde insülin hormonumuz yükseliyor. İnsülin direnci oluyor. Diyete uysak bile kilo kaybedemiyoruz.
Tamam. Peki var mı formüllerimiz bizim? Az önce bahsettik aslında ama biz faydalı, yani şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Hızlı olarak bölgesel kilo kaybı diye bir şey mümkün mü?
Bir haftada 1-1,5 kilo yağ kaybedebiliriz. Aslında bu da 7 paket margarin yapar. İddialı bir orandır.
Efendim?
<laughs>
<laughs> Gerçekten.
Ve bunu aslında bol bol yiyerek yapmamız gerekiyor.
Tamam.
Öyle düzenli küçük ara öğünler hiç acıkmadan ki metabolizma canlı kalsın diye. Mesela benim 1,5 kilo bu hafta yağ kaybettim. 1 kilo da ödem atarsam tartıda 2,5 da görebilirim. Ama bu durum kişiden kişiye göre değişir.
Tamam. Hmm.
Şimdi biz daha böyle metabolizmayı canlandırsın diye iki tane tarifimiz olacak bugün.
Hı hı. Tamam.
Birisinde hem bağışıklığımızı güçlendirelim, içinde bulunduğumuz durumdan mütevellit.
Aa, güzel. Tamam. İstiyorum. Tamam.
Birinde de benim acil bir yere yetişmem lazım.
Evet.
Hemen bu hafta 2-3 kilo vereyim ama sürdürülebilir düzen haricinde. Bu bir aciliyet detoksu.
Ha, tamam. Tamam. Alayım hemen, yardım edeyim mi size? O böyle karıştırılacak bir şey mi?
Evet, ilk meltoksumuzla başlayalım.
Tamam.
Şimdi içerisine bir dilim ananas ekleyeceğiz.
Tamam.
Şöyle iki parçaya ayırayım.
Ben hallederim onu. Ananas neden koyuyoruz? Onları falan söyleyin isterseniz siz.
Antioksidan içeriği yüksek, cildimizi güzelleştirsin, metabolizmamızı canlandırsın diye.
Hı hı. Elimle atacağım. Temizdir. Evet.
Yarım elma,
Yarım elma. Tamam.
yarım.
Kabuğuyla mı?
Kabuğuyla koyalım. Kırmızı ya da yeşil olmasının çok bir önemi yok. Hani hep derler ya yeşil elma zayıflatıyor. Aslında o kadar da aralarında bir fark olduğunu.
Öyle mi? Gerçekten mi?
<laughs>
Tamam. Hiç bilmiyordum. Tamam. Hep yeşil derler. Evet, gerçekten öyle. Tamam.
Yarım muz ekleyeceğiz. Tok tutması ve güzel bir tat vermesi için.
Peki. Aldım hemen. Siz hiç zahmet etmeyin.
Şöyle.
Peki.
Bir yemek kaşığı yulaf ekliyoruz. Bu da doygunluk hissi vermesi ve bağırsaklarımıza, midemize dolu bir öğün oluşturması için.
Bir, ne dediniz? Bir yemek kaşığı mı dediniz?
Bir yemek kaşığı kadar.
Tamam. Bu yemek kaşığı zaten. Tamam. Koydum.
Detokslarımızın <laughs> vazgeçilmezi yeşillerden ıspanak birkaç yaprak atalım içerisine.
Tamam. Tamam. Hepsini koyayım mı? Ne kadar yeşil.
Bence yeterli. Acı olmasın.
Ha, öyle mi? Tamam. Ha, tamam. Peki.
Tatlı bir tat olsun.
Tamam.
Bir çay bardağı kadar da sütümüz var.
Bu süt konusunu da konuşalım bence.
Evet.
Ha, tamam.
Siz çok kullanamıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Ben hiç bir 20 senedir falan süt tabii ki tüketiyorum.
Badem sütü? Sizin gibi, evet.
Alternatif süt şeylerini tüketiyorum sadece.
Eğer süt alerjimiz yoksa tam yağlı süt kullanıyoruz. Yarım yağlı sütler her zaman daha az zayıflatıyor.
Evet.
Eğer sizin gibi süt alerjimiz var, laktoz intoleransımız varsa laktozsuz süt alıyoruz.
Hı hı.
Hiç tolere edemiyorsak da badem sütü kullanabiliriz.
Tamam.
Tamamdır. Bunu mu içiyoruz?
Bunu bir öğün yerine kullanabiliriz.
Aha.
Eğer çok acelemiz varsa hem öğlen hem akşam kullanabiliriz.
Hı hı.
3 günden fazla yapmıyoruz tabii ki de.
Aa, tamam.
Klasik bir kahvaltıyla güne başlayabiliriz. Araya ara öğünler ekleyebiliriz.
Ama sadece bununla günü geçiştirmekten bahsetmiyorsunuz siz değil mi kesinlikle?
Yok, kesinlikle ara öğünlerde ceviz, badem, meyvelerimiz olsun.
Ha, tamam. Hı hı.
Günde bir öğün içeceksek diğer öğünümüzde ızgara, tavuk olabilir, köfte olabilir, dana antrikot yiyebiliriz ya da sebze yemeğimiz olabilir.
Hı. Evet. Şöyle pislik yaptım ama şöyle. Hı hı. Tamam. Bir diğer içeceğimiz mi var sonra?
Evet, onda da bağışıklığımızı güçlendirmek için bir tarifimiz olacak. Burada da bağışıklık güçlendirici detoksumuz var.
Tamam.
Dondurulmuş böğürtlen, muz, ananas, yulaf, keten tohumu bağırsaklarımızı çalıştırması için ve yine bir çay bardağı sütümüz olacak.
Tamam. Az önceki gibi basıyorum içine değil mi?
Tabii ki atabiliriz.
Ananasımı koyuyorum. Aynı sebeplerle.
Muzu yarım yine.
Tamam. Peki onu neden yarım diye hemen sorayım ben size.
Yerli muz kullanıyorsak bir tane de olur ama şu anda bu 2 porsiyon meyve yerine geçiyor. Bir porsiyon meyve olsun, çok şeker almayalım diye ve kabızlık oluşmasın diye.
Ha, tamam. Ha o zaman. Ha tamam, peki şöyle bir şey de sorayım ben size. Hangi meyveleri daha çok tercih etmemiz lazım şeker açısından o zaman? Ya illa mutlaka yemeyin dediğiniz meyveler var mı?
Aslında
Ne bileyim üzümler falan.
hiç yok.
Ha öyle mi?
Her meyvenin içerisinde ayrı bir vitamin var.
Tamam.
Sadece şeker hastaları meyve yedikten sonra glisemik indeksi dengelemesi için yanına birazcık süt ya da yoğurt tüketsin ki meyve şekeri yükseltsin, süt yoğurt geri düşürsün diye.
Ha, peki. Ne kadar koyuyorum? Hepsini koyabilir miyim?
Bir yemek kaşığı, evet hepsini koyalım.
Koyalım peki. Koydum. Keten tohumu dediniz.
Keten tohumumuz var. Öğütülmemiş alalım lütfen. Öğütülmüş keten tohumları 24 saat içerisinde bozuluyor. Ya da kendimiz öğütücüden geçirip yoğurda ya da salatalarımızda kullanacaksak da evet yarısını kullanalım.
Bunu da ilk kez duyuyoruz.
Bir çay bardağı kadar ekleyeceğiz.
Tamam.
Süper, yeterli.
Peki.
Siz de smoothie'ler yapıyorsunuz kendinize sanırım.
Ben smoothie, en çok smoothie seviyorum. Aynen.
Spordan sonra içerken görüyorum size.
Spordan önce içtiğim de var, sonra içtiğim de var açıkçası. Bir de şöyle bir şey daha var. Ben daha çok içmeyi değil de çiğneme hareketi galiba beni mutlu ediyor. Öyle bir sıkıntım var.
Evet, çiğnemek bir içgüdü çünkü.
Heh, bravo. Çiğneyince doyuyorum gibi geliyor.
Evet,
O yüzden daha koyu kıvamda şeyler tüketme.
yapıyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Ben bunu mesela kaşıkla yemeyi tercih ederim. Öyle söyleyeyim.
Evet, o zaman biraz daha az süt koyarsanız böyle daha puding gibi bir kıvam elde edebiliriz.
Aynen. Belki benim gibi olan insanlar da vardır. Onu tavsiye eder misiniz? Onu da hazır yeri gelmişken sorayım aslında.
Tabii ki.
Yani böyle ben size bazen şöyle bir şey diye düşünülüyor ya. Çiğneme hareketinden uzak durulduğu zaman belki de zayıflama çok daha etkili oluyordur falan diyor. Öyle bir inanış var mı? Yok mu?
Ben böyle bir şeye katılmıyorum.
Ha öyle mi? Ha tamam.
Çiğnemek bir içgüdü. Özellikle bazı durumlarda mide ameliyatlarında kişiler bir süre sadece sıvı besleniyorlar. Bu dönemde ciddi bir psikolojik desteğe ihtiyaçları oluyor. Psikolojileri bozuluyor çiğneyemedikleri için.
Hı hı. Yeme ataklarını bu şekilde geçiştirebilir miyiz acaba diye. Yeme atakları oluyor ya çünkü böyle gün içerisinde.
Evet.
Bana çok oluyor. Eskiden özellikle böyle akşamüstü saat 4 gibi falan. Çünkü saatlerim, çalışma saatlerim çok düzensiz olduğu için yeme maalesef öyle olduğu zaman da böyle saat 4'te falan aşırı bir açlık hissi ama böyle daha çok şeker ve karbonhidrat tüketim.
Düzenli beslenemiyordunuz.
Yani seçiyor vücutta bu arada tabii ki o atak çünkü ne istediğini <laughs> söylüyor ya size, çok ilginç.
Aynen. Evet.
Yani hani küçük bir şöyle bir yeşilliği, bir yeşil bir salata yiyeyim falan öyle geçiştireyim değil. O ise özellikle bir makarna falan istiyor. Değil mi?
Aynen.
Evet, resmen öyle. Evet, öyle bir şey istiyor.
Karbonhidrat krizi.
Onu mesela geçiştirmek için kullanabilir miyiz?
Yani bunu daha çok öğün olarak kullanmamız lazım. Özellikle yaşadığımız sorun sizin de bahsettiğiniz hipoglisemi, kan şekeri düşmesi, hızlı düşmesi problemi.
Hı hı.
Bu yüzden vücut hemen bir karbonhidrat alayım, ben şekerim hızlıca geri yükselsin istiyor. Yeme atağı geçirme sebebimiz düzensiz besleniyor olmak ama kişilerde hani diyet yapmak zor, ay ben bu kadar yemeği nasıl hazırlayacağım gibi bir korku oluyor. Ben günde 2 öğün yesem olmaz mı?
İster istemez.
Aslında oturup böyle uzun uzun yemek hazırlamanıza gerek yok. Yanımıza böyle kuru meyve atıştırabiliriz. 3 saatten fazla aç kalmazsanız hipoglisemi atağı yaşamıyoruz zaten.
Hı.
Ceviz, badem olabilir tabii, bir avuç değil. Biz çok fazla kuru yemiş tüketen bir toplumuz. Kalori değerleri çok yüksek.
Şimdi soracaktım onu, biliyor musunuz? Nasıl mesela kuru yemiş falan dediniz, taneyle mi yani?
<chuckles> Yani evet, tabii söylemek istemesek de 3 tam ceviz, 4 tam ceviz gibi, 15 badem gibi.
<laughs> Tamam peki. Ben hiç anlaşamam.
Ama yeme atan <chuckles>
15 badem mi peki? Kapalı bir avuç ya falan, onları tartışacağız.
çiğ kavrulmuş fark etmez ama hani o <chuckles> Ama en iyisi meyve yiyip yanına süt ya da yoğurt tüketmek.
Belli oldu. Açık avuç. Tamam. <laughs> Teşekkür. Tamam peki. Ha, gerçekten.
Kesinlikle 1 numara. Meyve şekeri yükselsin, süt düşürsün.
Tamam.
Bu yeme ataklarını gerçekten düzenliyor.
Gerçekten mi? Hı, süper. Çok bu da mesela bugün ilk kez öğrendiğim bir şeydi. Çok çok iyi yaptınız. İki tane tarif verdik size. Bir kere daha tekrarlayalım. Bunu ne var içinde ve ne zaman alabiliyoruz?
Metabolizma canlandırıcı Meltox'umuz öğün olarak tüketiyoruz. Bir hafta boyunca öğlen ya da akşam yemeğinde içebiliriz.
Hı hı.
İçerisinde yarım elma, bir dilim ananas, yarım muz, birkaç yaprak ıspanak, bir çay bardağı kadar süt ekliyoruz.
Tamam.
Benim çok acelem var, bir yere yetişeceksem de hem öğlen hem akşam içiyorum ama kesinlikle aralara ara öğün ekliyorum ve güzel bir kahvaltı yapıyorum.
Hı hı, tamam.
İkinci Meltox'umuz da bağışıklık güçlendirici Meltox'umuz. Özellikle şu anda buna çok ihtiyacımız var. Mesela ben iş yerinde öğle yemeklerini yiyemiyorum ama bağışıklığımın da düşmesini istemiyorum.
Hı hı.
O zaman hemen bunu sabahtan hazırlayıp geceden hazırlarsak bozulur çünkü.
Hı hı.
Yanımıza götürüp içebiliriz. İçerisine dondurulmuş böğürtlen, muz, süt, keten tohumu öğütülmemiş tane halde. Bir de yulaf ekliyoruz ve geçirip güzelce içiyoruz.
Evet, tamam, okey. Ama tekrar tekrar söylüyoruz, bu böyle bir sürekli olarak başvuracağım.
Bir hafta maksimum.
Heh, tamam, okey. Bir hafta maksimum olduğunu unutmayalım. Biz size zaten süre içerisinde böyle hem kalıcı kilo kaybı hem de sabitlemek için kilomuzu belki de.
Evet.
İkisi yani farklı farklı şeyler ama bunların hepsini vereceğiz ve göstereceğiz.
Evet.
Bu şeyler, miktarlar konusunda bazı sıkıntılar <laughs> yaşayabiliriz. Ben onları biraz kendime doğru çekmeye çalışacağım. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya tekrar birlikte olacağız zaten.
Görüşmek üzere.
Ve sizlerle de haftaya tekrar birlikte olacağız değerli izleyicilerimiz. Bugün de bizimle birlikte olduğunuz için size de çok çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalınız.